Bu da olmaz. Abla ya tatile götürecek kıyafet bulamıyorum.
Evet, çünkü bizim tatilde giyecek hiçbir kıyafetimiz yok.
Of ya, bakar mısın şuna? Ozan'a rezil olacağım.
Kızlar. Nasıl gidiyor hazırlık bakalım?
Gitmiyor Selena çünkü tatile götürecek bir kıyafetimiz yok.
Biliyorum, sen yine içinizin güzelliği daha önemli diyeceksin ama...
Hayır, öyle söylemeyeceğim Leyla'cığım. Size sadece bana ait olan bir yere götüreceğim. Eminim çok beğeneceksiniz.
Nereye?
Sürpriz, gidince görürsünüz. Hadi. Ve gözler. Evet kızlar, artık gözlerinizi açabilirsiniz.
Selena, yoksa yine Ütopya'ya mı geldik?
Evet, Ütopya'dayız. Ve işte karşınızda benim gizli gardırobum.
Aa, çok güzel.
Bu dolabın içinde ne var?
İşte bunlar var Nazlıcığım.
Ama burada elbise yok.
Doğru, sen elbiseleri göremiyorsun değil mi? O zaman size ufak bir şov yapmamı ister misiniz?
Olur.
Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Harika.
Başka elbiselerin var mı?
Olmaz mı? Bende daha neler var. Bak şimdi. Tadam! Nasıl?
Süper olmuşsun Selena.
Gel bakalım. Başka görmek ister misiniz?
Evet.
O zaman sihirli gardırobumuz hazır. Nasıl?
Aa, pembe benim en sevdiğim renk.
Beğendin mi? Başka bir tane daha göstereyim mi? Bir dakika o zaman. Tadam!
Çok güzel ya. Başka bir tane daha var mı?
Sen istersin de ben giymez miyim? Sonsuz gardırop bu. İstediğimiz kadar elbise var. Tatam!
Aa, bu kıyafetle bizim okula gelebilirsin.
Evet tatlım. Kızlar, şimdi sıra sizde. Hazır mısınız? O zaman önce Selin. Gelin bakalım. Selin'cim, nasıl bir elbise giymek istersin?
Kırmızı. Selena, bu çok güzel. Çok sağ ol.
Çok güzel oldun.
Ben de istiyorum Selin, lütfen.
Peki prenses, sen nasıl bir kıyafet giymek istersin?
Pembe olsun, bir de kanatları olsun.
Peki, Selena'nın gardırobu hizmetinde.
Aa, kanatlarım da var.
<laughs> Çok tatlı oldun. Evet Leyla'cığım, sıra sana geldi. Sen nasıl bir kıyafet giymek istersin?
Mor fırfırlı bir şey olsun.
Peki.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Sen de çok güzel oldun. Ay, üçünüz de çok güzel oldunuz. Evet, artık gitmeye hazırız. El ele tutuşun. Aa, bir dakika. Önce hepimiz kıyafetlerimizi değiştirmeliyiz. Ellerinizi bırakın. Evet kızlar, artık gitmeye hazırız.
Selena, sonra yine Ütopya'ya gelelim mi?
Tamam Nazlıcığım, ama önce el ele tutuşun da tatile gidelim. Gözler.